Cause you
Fakat her sevgi aşk değildir inan. Arkadaşça sevsen razıyım yine. Fakat her sevgi.
Motorcunun akıbetinden herkese selam arkadaşlar. Yeni kalktık, kahvaltımızı yaptık ve dışarı çıktık. Bugün hava biraz bozuk. Akşam da motosikletimiz ıslanmış. Gerçi üstünü örtüyorum da yine de ıslanmış yani, binesim gelmedi. Daha dün yeni yıkamıştım motoru. Hava da soğuk. Biraz da işlerim var. Hastaneye falan gideceğim. O yüzden arabaya atladık. Gidiyoruz. Ya ben niye sola dönüyorum ki ya? Düz gideceğim. Bravo, bravo. Üstüme çık gel. Dana. İnsanlarda ayna kullanma bilinci sıfır. Hani öyle herkesin aynasının açık olduğuna falan kanmayın arkadaşlar. Aynayı kullanan yok. Yok denecek kadar az yani. O ayna, şu sinyal kolu yani boşa. Adamlar onu arabada aksesuar olarak kullanıyor. Var mı? Var. Tamam.
Askerden geleceğim, iş bulup gideceğim. Güzel de bir hatun bulup hemen evleneceğim.
Askerden geleceğim,
Vallahi ben askerden de geldim. İşte buldum, çalıştım. <laughs> Ama evlenecek kız bulamadım. Nasip diyoruz.
evleneceğim.
Beni istiyorsan yarim on beş ay sabret.
Askerden geleceğim, iş bulup geleceğim. Güzel de bir hatun bulup hemen evleneceğim.
Hemen evleneceğim.
Askerden geleceğim, iş bulup Geleceğim. Güzel de bir hatun bulup hemen evleneceğim.
Bulup hemen evleneceğim. Oba!
Top, I be looking down. Chef cooking me food from the top, I be looking down. Keep a model plus two from the top, I be looking down. Nigga, you ain't nothing but a fool from the top, I be looking down. Lose your
Yürü yürü.
Lose your
Oy olsun.
Seni terk edip de gitmek var ama ah bu
Edip de gitmek var mı? Ulan duygudan duyguya geçiyorum ya. <laughs>
gözü kör olsun. Böyle gözlerime bak, doğruyu söyle ama korkak. Sen bir korkaksın.
Ya arkadaş ya. Kullanacağınız arabaya sokayım ya.
Doğruyu söyle ama korkak. Sen bir korkaksın. Gider mi insan çok seviyorken? Şimdi dur demem nasıl olsa bir gün anlar. Beni anlarsın. Yalanlarla bırakma beni böyle. Gözlerime bak, doğruyu söyle ama korkak. Sen bir korkaksın. Gider mi insan çok seviyorken?
Of.
Şimdi dur.
Evet, park yeri bulduk. Şu an Eğitim Araştırma Hastanesi'nin oradayım. Muayenem var. Randevumuzu aldık. Ona gideceğiz. E, bu arada rahatsızlığımı da söyleyeyim. Rahatsızlığın tırnak batması vardı. Üç kere ameliyat oldum. Arkadaş o kadar ısrarlı ki hala batacağım diye uğraşıyor. Onu bir göstereceğim. Bir herhangi bir şey yapacaksak, e, ne onun adı? Bir şey uygulayacaksa uygulasın en azından. Çünkü ağrım var. Vites değiştirirken falan sancı yapıyor. Onu göstermeye geldik. Bakalım.
Evet arkadaşlar, arabam hala neye çalışıyor? Ee, turbo dizel araçlarda arabayı hemen çalıştırıp yürümeyeceksin. Durduktan sonra hemen kapatıp gitmeyeceksin. Turbo zarar görür. O yüzden arabamı her zaman çalıştırdığımda bir dört beş dakika ısınmasını bekliyorum. Zaten hararet sana gö- şey, e, hararet diyorum. Zaten devir sana onu gösteriyor. Bir rahatlıyor devir. Ondan sonra yürüyorum. İstop edeceğimde de iki üç dakika bekliyorum. Ki turbomuz zarar görmesin. Evet. Ben içeriye gidiyorum. Gelince görüşürüz arkadaşlar. Bu şarkılara kendimi kaybediyorum ya. Aşırı duygusal bir insanım.
Ooh, I love your style. Uh-huh. Show me what you got now. Come on, make it worth my while. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Know what I mean? Baby, I'm worth it. Give me it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Maximum.
Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to. Uh, yeah. Hold up, yeah, I got that remedy to keep giving me energy. Let this rubber band pop with my bands fold. Bring the duffel bag to the V I, we all Y G spilling hundreds on the dance floor. Before we get ghost in the ghost, baby, you gotta know one thing. First sign is disclosure. Security to the suite, then it's over. Oh, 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 oh. Bet you love me now. Oh, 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 oh. L A X, London, Japan. Hate ain't on my team. On some exclusive shit. On some exclusive shit. Lose your mind.